Merhaba arkadaşlar, bugün Kadıköy Moda'dayız. Sizi süper bir yere götüreceğim. Moda da Nata. Meşhur Portekiz'in Nata pastasını yiyeceğiz. Hadi bakalım hep birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Moda'da bir kilise var. Hemen bu kilisenin sol tarafındaki e, sokakta bulunuyor Moda da Nata. Evet, bu sağ tarafında kalan kilisenin sokağından giriyorsunuz. Ve karşınıza şöyle bir yer çıkacak. Moda'da Nata'ya geldik. Burak, ne haber?
İyilik abi, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya arkadaşlar, e, biz geçen hafta buradaydık. Şimdi e, ben bir şey söylemek istiyorum. Biraz önce Obrigado yazısını çektim ya. E, biz e, hanımla burada oturuyorduk. Yanımızdan iki çift geçti ve şöyle bir şey dediler. Aa, Obrigado varmış, oturalım. Obrigado Portekizce'de teşekkür ederim demek. Ve bu kafenin ismi Moda da Nata. Öyle değil mi? <laughs> E, yani buraya gelirseniz kafenin ismi Moda da Nata, kapıda yazan da teşekkür ederim demek.
Evet.
Şimdi biz bugün Nata'yı e, göreceğiz. Nata'nın nasıl pişirdiğini göreceğiz. Natalarımız hazır mı Burak?
Vallahi birazdan hazır olacaklar.
Ne kadar sürer?
Ee, günün ilk nataları. Birkaç dakikaya hazır olacaklar. Ee, taze taze çekme imkanı olur senin de tabii.
Eyvallah. Şu anda zaten natalarımız fırında bizim pişiyor. beş altı dakika bekleyelim. Ondan sonra natalarımız çıksın ve güzel bir sohbete başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Moda da Nata'dayız. Yanımda Andre var. Como está Andre?
Bem, e tu?
Ben. Ee, şimdi biz bugün e, Andre'nin misafiri olduk. Andre Portekizli. Portekiz'den buraya gelmiş. Burada İstanbul'da yüksek lisans yapıyor. Ve şimdi ben sormak istiyorum. Andre, nasıl karar verdin böyle bir e, nata e, shop'u açmaya?
Uh, well, I've been living in Turkey for two years now, and in the beginning, I started to miss a lot home, Portugal, and especially pastel de nata. When I go back to Portugal, it's the first thing I need to eat because I really miss it. So I tried to find it uh, in Istanbul because I saw it started to become a little bit popular. I searched, I couldn't find, so I decided why not to try to make it at home. Uh, I tried during a whole day through so many process of making pastel de nata. Uh, at the end, my friends tried, they really loved it. My Turkish friends tried, they really loved it. And uh, I thought, okay, maybe I can give one more chance and do it again because it still looked very difficult. Uh, friends continued to try. They encouraged me to maybe start selling it. Uh, I wrote in a group for foreigners in Istanbul who showed a lot their interest. Uh, and then I started to sell from Instagram. I opened the page. I gave the name of Moda da Nata because it has double meaning. I mean, I live in Moda, uh, so in, in Turkish is Moda da Nata, and in Portuguese it, it means uh, fashion of Moda, as you might know.
Yeah.
So it has the double meaning. I put this name, uh, opened the Instagram, and people start to come to my door to buy the natas. That's how it went.
Yani burada e, iki anlamı var aslında e, bakarsanız. Nata modası gibi de oluyor. E, modada nata, yani aynı zamanda bizim bildiğimiz şekilde e, modada gelip nata yiyin manasını da taşıyor. Şimdi ben başka bir şey daha sormak istiyorum. Bunun bir hikayesi var aslına bakarsanız. Bu e, ya ben de uzun yıllar Lizbon'da yaşadım. Yaklaşık üç buçuk sene ve oradayken de çok sevdiğim bir tatlıydı. Biz orada belem keki diye bunu bilirdik. E, orijinal ismi de aslına bakarsanız Belem'de bunu alırsanız Pasteis de Nata. E, pas, pardon, Pasteis de Belem. Şimdi biz burada e, Nata diyoruz. Lizbon dışında da bu e, Belem kekini Nata olarak biliniyor. Şimdi ben pastel de Nata ve e, Pasteis de Belem arasındaki farkı sormak istiyorum. Nedir? Ama önce bize hikayesini de anlatsın ve ben hikayeyi Portekizce olarak duymak istiyorum bir Portekizli'den. E, ben size underwriting olarak bunun çevirisini yapacağım tabii ki de. Şimdi bize e, Andre anlatsın bakalım. Portekizce olarak anlat ama bize.
Ok.
Hikayeyi orijinal olarak senden dinleyelim, tamam mı?
Ok, eh, então, eh, portanto, no início do século dezenove, eh, existia um mosteiro em Belém, em Lisboa, onde viviam monges, portanto, todo o clero, monges, freiras, eh, e na altura da Inquisição, da Revolução Liberal, eles foram expulsos do mosteiro Uh, e começaram, com forma de sobrevivência, começaram a vender uh, pastéis de nata à porta do mosteiro. Uh, naquela altura também uh, Belém, por ser um sítio muito turístico, por ter a imponente a Torre de Belém, que é um símbolo emblemático e bastante antigo uh, de Lisboa, aliás, um dos monumentos mais antigos, atraía muitos, uh, uh, muitos turistas para visitar e, portanto, era o sítio ideal também para se venderem os, os pastéis de, de Belém. Uh, foi assim que os pastéis de Belém se começaram a tornar bastante conhecidos, primeiro entre os turistas e depois mais tarde pelos locais.
on dokuzuncu yüzyılın başında Mosteiro dos Jerónimos Miras yedi Manastırı, bunun olduğu bölgenin yanında bir şeker kamışı rafinerisi vardı. bin sekiz yüz yirmide liberal devrim, e, gerçekleşiyor ve bunun sonucu olarak da Portekiz'de bin sekiz yüz otuz yedi yılında rahipler ve, e, orada çalışan emektarlar kovuluyor. Manastırda kalan birisi hayatta kalmak için, e, burada bir, e, hamur ve pasta işi yapan bir dükkan, e, kuruyor ve burada Pasteis de Belem, e, tatlısını yapmaya başlıyor. O dönemde Belem bölgesi Lizbon'a biraz uzak bir bölge. Yani buraya da transferler işte, e, dumanlı teknelerle falan yapılıyor. Ve burada şu anda da bilinen bir, e, kale var. Belem Kalesi diyoruz biz buraya. E, Manastır'ın, e, ihtişamı, Belem Kalesi'nin de ihtişamı. E, buraya gelenler tabii Belem tatlısını yemeye geldikleri için buralarda bir, e, cazibe merkezi haline gelmiş oluyor ve ziyaretçiler akın akın gelmeye başlıyor. Böylelikle Pasteis de Belem tatlısı bilinmeye, e, ve duyulmaya devam ediyor. bin dokuz yüz otuz yedide Belem tatlısı gizli tarifi buradaki aşçılara, e, aktarılmaya başlanır ve, e, bin dokuz yüz otuz yediden itibaren pişirilmeye başlanır. Bu tarif ki günümüze kadar gizli olarak, e, hala ulaşmıştır ve orijinal tarifi nerede yeriz diye sorarsanız Belem Kalesi'nin orada Fabrik Pastéis de Belem'de Lizbon'da yiyebilirsiniz. Şimdi ben, e, Andre'ye bir şey sormak istiyorum. Biz Lizbon'dayken, e, Pastéis de Belem derdik. Lizbon'un bazı kafelerinde de Nata diye yazdıklarını da görüyorum. Şimdi burada da, e, bizim kafe dükkanımızın ismi Moda da Nata. Ama internette bastı, baktığınız zaman Pastel de Nata, Pasteis de Nata falan böyle, e, şeyler de var. Tatlı aynı. E, ben şimdi sormak istiyorum. Pasteis de Nata ve Pasteis de Belem arasındaki fark ne? Nedir?
Ok, então pastéis de Belém, como o próprio nome diz, de Belém, só dá para encontrar em Belém. Foram os monges que criaram os pastéis de Belém em mil e novecentos, entre o período de mil novecentos e vinte e mil novecentos e trinta e sete, e foi assim que abriram a fábrica de pastéis de Belém. Portanto, para comer pastéis de Belém só se encontra em Belém.
Pastéis de nata são todos os pastéis de nata que são vendidos uh, noutros sítios do mundo, do país, noutras cidades, noutras lojas. Nas pastelarias portuguesas vende-se pastéis de nata, em Belém vende-se os pastéis de Belém.
Ben size özetlemek istiyorum. Pastéis de Nata yani Pastéis de Belem'in ilk tarifi bin sekiz yüz otuz yedide Jeronimos Manastırı'nda, e, ortaya çıkıyor. Bu yüz yılı aşkın olan bir tarif. E, şu anda da tarif, e, baktığınız zaman bu tarifin en orijinalini yiyeceğiniz yer, e, Fabrik Pastéis de Belem. Burası da, e, Belem bölgesinde bulunuyor. E, ben üç sene orada kaldım. Hatta şunu söyleyebilirim ki pazar günleri gittiğinizde orada muazzam, e, sayıda kuyruk olur. Öyle değil mi Belem'de? Ve, e, şöyle söyleyeyim. Portekiz'de iki bin on bir yılında gastronomide bir yarışma düzenliyor ve bu nata tatlısı, e, yedi harikasından bir tanesi seçiliyor. Gastronomi harikasından bir tanesi seçiliyor. Nata'yı Lizbon dışında yediğiniz zaman bunun ismi nata. Ama Belem'de yediğiniz zaman Pastéis de Belem. Bütün farkı bu. Lizbon'un diğer mesela pastane, kafe buralarında da bu, e, tatlıyı bulabiliyorsunuz. Gene orada etiketin üzerinde nata yazar ama Pastéis de Belem olarak yazan tek yer Fabrik Pastéis de Belem. Şimdi geçen biz buraya geldiğimizde bildiğimiz natalar dışında başka nata çeşitleri de vardı. Hindistan cevizli vardı, Antep fıstıklı vardı, yaban mersinli vardı ve Nutellalı vardı. Bunlar Lizbon'da yok. Yani ben görmedim en azından. Şimdi ben çok merak ediyorum. Sen neden burada bu çeşitleri yapma gereği duydun? Çünkü bunlar bizim bilmediğimiz bir nata çeşidi.
Uh, yes, well, pastel de nata, I mean, it's a very historical and very traditional dessert in Portugal. And so in Portugal, there is this respect uh, about it to not uh, change it at all. But pastel de nata became a dessert that it became traditional all over the world. And bringing it f- to outside of Portugal, I thought of why not to play a little bit with other flavors. For example, with pistachio paste to be more, to, so nata can be uh, more familiar and traditional at the same time to Turkish cuisine because you use a lot pistachio in your kitchen. Uh, so we thought this way to kind of uh, innovate with pastel de nata. Actually, the first Portuguese to import nata outside of Portugal to United States, that's how it started. He started to put chocolate, uh, he started to put some fruit, so also the inspiration came from there.
Burada ama servis edilirken, e, aynı Portekiz'deki gibi gene pudra şekeri ve üzerine tarçınla birlikte servis ediyorsunuz, öyle değil mi?
Yes, yes. Uh, actually, uh, just cinnamon is essential. Uh, there are, for example, in Pastéis de Belém, they will only give you uh, cinnamon.
It's the first thing they will put on your table. Only if you ask, they will give you the icing sugar. But if you go to the other bakeries where they sell pastel de nata, in there you already have cinnamon and uh, icing sugar. But for but this is in Lisbon. If you go to Porto, they don't put icing sugar on, on their natas, for example. So kind of uh, differs around the country. But here, yes, we do the service if the client wants with cinnamon or icing sugar.
Bir de şeyi sormak istiyorum. Mesela ben e, Lizbon'da yaşarken bu benim sabah kahvaltımdı. Yani sabah gittiğim zaman bir nata, bir single espresso bu şekilde başlardı ki oradaki kafeleri de biliyorsun. Yani sabah e, kahve içip kahvaltı yaptığın yerde öğlen öğle yemeğini yiyorsun. Akşam da akşam yemeğini yiyebiliyorsun. Hepsini bir arada yapabiliyorsun. Şunu sormak istiyorum. Burada da böyle müşterilerin var mı? Yani buraya sabah kahvaltısı için nata ve e, kahve içmeye gelen müşterilerin oluşmaya başladı mı?
Uh, sometimes, I mean, but we can count through to our hands because especially for Turkish people, uh, saying this is a type of breakfast is a shock because we think about Turkish breakfast and it's a huge uh, meal. Uh, and here is just one espresso, we call cafezinho, and one nata. It looks very little and it's a sweet dessert. Uh, but when they try and they see it's not that sweet and it actually the combination with the coffee, it's really good. There's a few people that start to come and take it in the morning, uh, one nata, one coffee, uh, not so much espresso, but mostly, for example, fil- uh, filtered coffee or Americano.
Bir de şeyi sormak istiyorum ben. E, aslında en son bir soru sakladım da ondan önce bunu sorayım. Burası ne zaman açıldı? Bomba sorum da hemen gelecek arkasından da o yüzden.
Yes.
Burası ne zaman açıldı?
Well, the the shop we opened, uh, it's gonna be eight months ago. Uh, but Moda da Nata, it already completed one year because the first time I did my first sale from home was in sixth of October. So we already, uh, Moda da Nata is already one year old. But this shop, it's going to be eight months.
Şimdi arkadaşlar ben e, Portekiz'deyken bir foreigner'dım. E, Andre de Türkiye'de, o da bir foreigner. Yani e, o burada yabancı, biz de orada yabancıydık. Ben e, Lizbon'dan buraya kesin dönüş yaptım. E, şimdi asıl soru şu. Ben orada e, bir yerde çalışıyordum. Ortaklığımız falan da vardı ama bir şekilde tamamen her şeyin sahibi değildik. E, o burada bir e, dükkan kurdu ve şunu e, merak ediyorum. Peki ya bir gün yüksek lisansın biterse o zaman ne yapacaksın? Burası ne olacak? Moda da Nata ne olacak? Bunun kararını verdin mi? Hiç düşündün mü?
Uh, yes, so I came to conclude, I mean, we came to conclude that uh, Moda da Nata became much bigger than me, than my will of baking natas, actually. People come every day, often looking for natas, they like it, they want more, they bring their friends. So, uh, which Whatever is my decision, Moda da Nata needs to continue. I mean, of course, I need to finish my, my master degree, and then, uh, we will see what happens. But my wish right now is that everyone gets to know what is pastel de nata. And we know Istanbul is a very big city, there's many people, Turkey is an even bigger country, so we have a long way to go, I hope.
Evet, ben de şunu söylemek istiyorum. Portekiz'e gidip de Nata'nın tadına varanlar İstanbul'da da bu lezzeti Moda da Nata'da e, yiyebilirler. Ve buraya gelen turistler de İstanbul o kadar güzel bir yer ama Moda'da bir o kadar güzel bir semt. Moda'ya geldiklerinde Moda da Nata'ya da uğramalarını e, canı gönülden isterim. Bu lezzeti de burada tatmalarını isterim. Ben her şey için e, Andre'ye teşekkür ediyorum. Obrigado Andrea.
De nada, obrigada.
Evet, şimdi biz natalarımızı yedik. Bu sefer kahve içmiyorum ama çay içiyorum. Çünkü sabah bir espresso e, içmiştim buraya geldiğimde. Dediğim gibi arkadaşlar, hepinizi e, burada nata keyfine bekliyorum. E, gerçekten çok lezzetli ve birebir yakın bir lezzet olduğunu söyleyebilirim Portekiz'dekiyle. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.